Hallo, schön, dass ihr zu unserem Deutschvideo dabei seid. Heute schauen wir uns das deutsche Alphabet und die Aussprache an. Los geht's! Merhabalar, bugün Almanca alfabeyi ve Almanca telaffuz kurallarını öğreneceğiz. İlk önce alfabeyle bir başlayalım.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, E, Ö, Ü, S, Z.
Şimdi her harfe bir örnek verelim.
A wie Alina, B wie Bernhard, C wie Clemens, D wie Dora, E wie Emil, F wie Friedrich, G wie Gustav, H wie Heinrich, I wie Ida, J wie Julius, K wie Konrad, L wie Ludwig, M wie Martha, N wie Nordpol, O wie Otto, P wie Paula, Q wie Quelle, R wie Richard, S wie Samuel, T wie Theodor, U wie Ulrich, V wie Viktor, W wie Wilhelm, X wie Xaver, Y wie Yvonne, Z wie Zeppelin, E wie Ärger, Ö wie Österreich, Ü wie Übermut, SZ wie Straße.
Şimdi tek harf üzerinden telaffuz kurallarını bir inceleyelim. Almancadaki B harfi Türkçedeki B harfine benzer ama B harfi eğer kelimenin sonuna düşüyorsa genellikle P gibi okunur. Örnekte gördüğünüz gibi ab. Türkçedeki C harfini Almanca'da C diyoruz. Türkçedeki C harfi Almanca'da E veya I gibi ince ünlüden önce geliyorsa C gibi telaffuz ediyoruz. Diğer şekilde K gibi telaffuz ediyoruz. Örneklerimizi dinleyelim.
Circa, Kaffee.
Circa, Kaffee.
D harfi Türkçedeki gibi fakat kelime sonlarında T gibi telaffuz edilebiliyor. Örneğin und, Abend. E harfi Türkçedeki gibi fakat kelime sonlarındaki E harfi biraz I'ya yakın okunabiliyor.
Bitte, Affe, Hase.
Bitte, Affe, Hase.
G harfi kelime sonunda genellikle K gibi okunur. Örneğin Tag. Bu harfimiz önemli. H harfi sadece sözcüğün başındaysa okunuyor. Sözcüğün ortasında veya sonunda bir sesli harften sonra geliyorsa genellikle önündeki sesli harfi uzatıyor. Yani Türkçedeki yumuşak G harfi gibi Oğuz derken nasıl O harfini uzatırmışçasına okuyorsak Almanca'da da yine aynı şekilde önündeki sesi uzatacağız. Örneklerimizi dinleyelim.
Gehen, Fahne, wohnen.
Job ifadesinde olduğu gibi yabancı dillerden Almanca'ya geçen birkaç istisnai sözcük vardır. Bunların dışında J harfleri Y gibi okunur. Örneğin Junge.
R sesleri Almanya'nın bazı bölgelerinde Türkçedekine yakın bir şekilde söylenebilir. Ama Hochdeutsch dediğimiz standart Almanca'da gırtlaktan bir R sesi gelmesi gerekiyor. Yani R sesine benzer bir biçimde. Bu tabi kelime sonlarında A gibi duyulabiliyor. Örneğin Hamburg, für, mir, rot. S harfleri Türkçedeki Z gibi okunur. Örneğin Sonne. Ama üç farklı noktada Z gibi okunmaz. Birincisi kelime sonlarında, örneğin Haus, was gibi. İkincisi iki tane S harfi varsa Wasser sözcüğünde olduğu gibi. Üçüncüsü S'den sonra T veya P harfi gelirse, yalnız kelime ortasında diyelim biz buna. Fenster, Wespe gibi S harfi olarak okunur. Almancadaki V sesleri F gibi okunur. Örneğin Vater. Fakat yabancı kökenli kelimelerde bazen Türkçedeki V gibi okunabiliyor. Örnek kelimeleri aşağıda görebiliyorsunuz. Bu harfimizi V gibi okuyoruz. Örneğin Wasser. Bu harfimiz başta ve sonda genellikle İ gibi okunurken ortada genellikle Ü gibi okunur. Örneğin Yvonne, Party, Analyse. Bu harfin tam olarak Türkçe karşılığı yok. Sanki T ve S harfleri yan yanaymış gibi T sesi çıkar. Örneğin Zeit. Bir de tekerlemelerimiz var. Onları bir dinleyelim.
Zwischen zwei Zwetschgenzweigen sitzen zwei zwitschernde Schwalben. 10 zahme Ziegen zogen 10 Zentner Zucker zum Zoo.
Nasıl ki biz Türkçe'de O harfinin üstüne iki nokta koyup yumuşatarak Ö harfine Ö harfine dönüştürüyorsak veya U harfinin üstüne iki nokta koyup yumuşatarak Ü harfine dönüştürüyorsak, Almanca'da da A harfinin üstüne iki nokta koyarak E harfi yapıyoruz. Biz buna A umlaut diyoruz. E gibi okuyoruz. Örneğin Äpfel. Bu harfimiz Türkçedeki Ö harfiyle hemen hemen aynı. Örneğin schön. Bu da yine Türkçesine çok benziyor. Örneğin grün. Eszett harfi bizi asla B gibi okumuyoruz. S gibi okuyacağız. Örneğin Straße. Şimdi iki veya daha fazla harfin yan yana gelerek oluşturduğu telaffuz kurallarına bir bakalım. A harfinden sonra İ harfi geliyorsa I gibi okunur. Örneğin my, high. E ve I harflerinin kombinasyonunda I şeklinde okuyoruz. Örneğin nine, mine. Tam tersi olarak i'den sonra E geliyorsa uzun i şeklinde okuyoruz. Örneğin Z, V. Genellikle sözcüğün sonunda bulunan R sesleri I gibi çıktığı için biraz A'ya benzer. Bunu A gibi okuyabiliriz. Örneğin Bruder, Schwester. Sözcük sonlarında görülebilen L sesleri I gibi okunur. Örneğin Gabel, Löffel.
E harfinden sonra U harfi geliyorsa oy şeklinde okunur. Örneğin neun, Häuser. Şayet S harfinden sonra P harfi geliyorsa S harflerini Ş gibi okuyacağız. Örneğin Sprache, Sport. Benzer şekilde S harfinden sonra yine T harfi geliyorsa yine S harflerini Ş gibi okuyacağız. Örneğin Straße, stimmt. S, C, H 3 harf kombinasyonu Ş gibi okunur. Örneğin Schüler, Schalter. Bu dörtlü harf grubumuz Ç gibi okunur. Örneğin Tschüss, Deutsch. Eğer sözcüğümüz bu harf grubuyla başlıyorsa bazen K gibi bazen de Ş gibi okunur. Örneğin Christ, China, Märchen, Mädchen, Häuschen. Evet, burası biraz daha önemli. CH sesinin önünde kalın bir ünlü varsa H gibi okunur. İnce bir ünlü varsa H gibi okunur. Yani çalınamayan ıslık gibi. Örneklere baktığımızda acht, echt, Koch, Küchen, Buch, Bücher. Bir de yine ince olmak koşuluyla ich. Çok fazla olmasa da CH sesinden sonra S harfi gelebiliyor. Bu tür durumlarda K gibi okunabiliyor. Örneğin wachsen, Erwachsene. Almanca'da ig ile biten çok fazla sözcük var. Bunlar ich gibi okunur. Örneğin lockig, zwanzig. Almanca'da en çok duyulan seslerden bir tanesi sözcüklerin ve ifadelerin sonundaki n sesleri arkadaşlar. Bunlar ın gibi telaffuz edilir. Örneğin Husten, Leben. PF grubu F gibi okunur. Örneğin Pferd, Philosoph. Bu sözcükler nasıl okunur? Yorumlara yazın. Ayrıca kanala abone olup takip etmeyi de unutmayın. Wie spricht man diese Wörter aus? Schreibt es in die Kommentare. Und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und zu folgen.